Hepinize merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün dinleyicilerimizden ismini paylaşmak istemeyen bir beyefendinin hayat hikayesini anlatacağım sizlere. Hepinize iyi dinlemeler. Lale Hanım merhabalar. Ben 35 yaşında bir adamım. Hayatımın en trajik olayını yaşadım. Bundan 15 sene evvel askerliğimi yapıp memleketime geri döndüm. Bunca yaşıma kadar hem okudum hem de çalıştım. Kendimi çok geliştirdim ve hep daha fazlasını hayal ederek bugünlere kadar geldim. Çok iyi bir şirkette iş teklifi almıştım. Bunun için de önümdeki tek engel askerliğimdi. Askerliğimi bitirdiğimde beni iyi bir pozisyonda işe başlatacaklarını söylemişlerdi. Artık emeklerimin karşılıklarını toplama vaktim gelmişti. Bunca zaman hep kendimi daha kültürlü ve daha geliştirmek için çaba göstermiştim. Bol bol kitap okur ve her zaman kültürel etkinliklere giderdim. Modern olmayı ve aydın bir genç olmayı hep ilke edindim. Ailem de gurur duyardı benimle. Kendileri çok iyi insanlardı. Tek farkımız onların daha muhafazakar olmasıydı. Çoğu zaman bu durumdan dolayı kavga etsek de çalışkan bir insan olduğum için alttan almayı biliyorlardı. Annem ve babam namazında niyazında insanlardı. Biraz fazla geleneksel olsalar da bana bir zararları dokunmuyordu. Askerlik görevim için uzun dönem Doğu bölgesine gittim ben. Burada hem bir erkek gibi kendimi geliştirdim hem de vatani görevimi yaptım. Memleketime geri döndüğümde artık işime odaklanacak vaktim olacaktı. Ayrıca kendime uygun bir eş de seçerek hayatımı daha düzenli bir hale getirecektim. Askerlik bittikten sonra evime döndüm ve biraz dinlenmeye fırsatım oldu. Bu boş geçen süreçte iş evraklarımı hazırladım ve neler yapabileceğimi düşündüm hep. Bu dönemde de ailemden sürekli beklenmedik bir baskı görüyordum. Artık hem askerliğin bitti hem de evlenme çağın geldi diye başımın etini yiyip duruyorlardı. Onlara özgür olduğumu, ne istersem onu yapabileceğimi söylüyordum. Ancak anlamıyorlardı. En nihayetinde henüz para kazanmaya bile başlamamıştım ben. Ve babamın evinde onlara muhtaçtım. Bana bir kız bulduklarını ve ailemize çok uygun olduğunu söylediler. Evlenmek için çok küçüktüm Lale Hanım. Daha işe bile yeni başlayacaktım. Evlilik için asla hazır olmadığımı ve bunun doğru olmadığını onlara güzelce anlattım. Ancak beni dinlemiyorlardı. Özellikle iş güç sahibi olunca yanlış yollara sapacağından korkuyorlardı. Kültürel olarak da çatışmalarımız devam ederken başımı erkenden bağlamak istediler. Çok direttim ancak sürekli psikolojik baskı görmek beni de çok yormuştu.
Babam en sonunda beni mirasından men edeceğini ve hakkını helal etmeyeceğini söyledi. Artık psikolojik manipülasyonlardan ve şiddetlerinden gına gelmişti. Ne huzurum kalmıştı ne de bir yaşama sevincim. Bir erkek olarak bu kadar şeye maruz kalmak beni dipsiz bir kuyu gibi dibe çekiyordu. Arkadaşlarımla dışarı çıktığımda sürekli telefonla taciz ediyorlardı. Yanımda gördükleri kız arkadaşlarımı eleştiriyorlardı. Açık ve kısa giyindikleri için kızıyorlardı bana. Artık ne yapıp ne edip bu durumdan kurtulmalıydım. Bir yandan yeni işime başlamıştım. Ailem buldukları kızla beni tanıştırmak istediler. Alt tarafı bir tanışma diyerek ve sırf susmalarını sağlamak için kabul ettim. En kötü tanışıp bu işin olmayacağını söyleyecektim. Ertesi hafta kız ve ailesi bize oturmaya geldiler. Kız benle aynı yaştaydı. Kapalı ve naif bir insandı. Ailesi bizimkiler gibi muhafazakar ve çekingendi. Kız liseyi bitirmiş ancak üniversite okumamıştı. Kapalı bir giyim tarzı vardı. Benim tarzım değildi açıkçası. Fikirlerimiz ve kültür seviyemiz de uyuşmuyordu. Tanıştıktan sonra ailem zorla kıza telefon numaramı verdi. Ailemle o gece misafirler gittikten sonra kavga ettim. Kızın adı Fatma'ydı. Asla beğenmediğimi ve kesinlikle bu tarz bir muhabbete girmek istemediğimi söyledim. Ancak ailem çok ısrarcıydı. Buna anlam veremesem de babam bana önemli bir şey söyleyeceğini açıkladı. Bu işin altından başka bir şey çıkacağı belliydi. Meğerse bu kızın babası benim şirketimde üst düzey bir yöneticiymiş. Tipinden hiç belli olmasa da yıkılmıştım. Bu bilgiyi teyit ettim ve doğru olduğunu öğrendim. Hayatımın en önemli fırsatı bu şirketti. Meğerse adam kızıyla evlenmem karşılığında beni işe almıştı. Elbette benim bundan haberim yoktu. Hayal kırıklığına uğramıştım. Ancak bu iş benim için çok önemli ve dolgun ücretliydi. Ne yapacağıma karar veremesem de mecburen kabul ettim. Kızla evlenecektim. Belki ileride alışırım diye ümit ettim. Ancak kızı hiçbir zaman çekici ve mantıklı bulamadım. Cinsel anlamda beni heyecanlandırmamıştı bile. Mecburen ailemin isteğini kabul ettim. Ertesi hafta Fatma ile telefonda ve dışarıda görüştük. Yüzünü iyice inceledim. Benim standartlarımın çok altındaydı. Yine de naif ve çok kibar bir kızdı. Biraz tanıdıkça iyi kalpli olduğunu gördüm. Ancak onu bir eş olarak çekici bulamıyordum. Elini bile tutmak istemiyordum. Benim istediğim kadınlar daha farklıydı. Daha kültürlü olmalıydı. Oysa aksine beni çok beğenmişti. Kırıcı olmak istemesem de ona karşı biraz sert çıkışlarım oluyordu. Üzüldüğünü görmek beni üzse de Onu istemediğimi bile bile benimle evlenmeyi kabul ettiği için kızıyordum ona. Bu şekilde bir süre beraber takıldık. Birbirimizi tanımaya çalıştık. Ardından ailemle beraber Fatma'yı istemeye gittik. Bu sırada işlerim çok yolunda gidiyordu tabii. Adapte olmuştum. Ve iş arkadaşlarım çok kafa insanlardı. Hepsi kültürlü ve okumuştu. Hatta ofisteki kızlar aşırı güzel ve iyi giyimliydi. Onlar ilgimi çok fazla çekiyordu. Hatta bir tanesinin adı Esra'ydı. Onunla aynı katta çalışıyorduk ve her karşılaşmamızda flörtleşiyorduk. Onu görmek hoşuma gidiyordu. Ancak arada bir Fatma'nın babasına denk geldiğimde korkudan bu hareketlerimi yapamıyordum. Bir keresinde Esra'yı dayanamayıp çay ocağında kıstırıp öpmüştüm. Hiç bu kadar heyecanlanıp bir kadını arzuladığımı hatırlamıyorum. Ancak bunu çok sürdüremedim. Çünkü tüm şirket yöneticinin kızı Fatma ile evleneceğim haberini bir şekilde duymuştu. Artık Esra yüz vermiyordu bana ve o hafta öfkemi hep Fatma'dan çıkardım. Ağlıyor, bana kızıyor. Ancak hatalı olmamasına rağmen sürekli benden özür diliyordu. O zamanlar farkına varamasam da şimdilerde anlıyorum ki o dönemlerde Fatma'ya duygusal şiddet uyguluyordum. İsteme merasiminden sonra kız tarafı nişan yapmak istedi ve kendileri üstlenerek bir nişan organizasyonu yapmaya karar verdiler. Elbette şirketteki herkes davet edilmişti ve ben kendimi çok kötü hissetmiştim. Ertesi hafta kulağıma bir sürü dedikodu ulaşmıştı. Benim gibi yakışıklı ve gelişmiş biri nasıl okumamış ve böylesine bakımsız bir kızla beraber olabilirdi? Kendimi yoğun bir bunalımın pençesindeymişim gibi hissediyordum. Onlara kızsam da, hatta Fatma'yı övsem de herkes gerçeği görüyordu. Hatta bu işe istemediğim evlilik sayesinde geldiğimi söyleyip bana mobbing yapıyorlardı. Aileme karşı bana bu yaşattıkları travmalardan ötürü aşırı bir şekilde öfke doluydum. Hayatım bir çıkmazın içindeymiş gibi hissediyordum hep. Evliliğimiz sade bir nikahla gerçekleşti ve dünya evine girdik. Fatma evdeyken fena değildi ama yine de ona karşı öfke ve tiksinme hissediyordum ben. Çok nazik biri de olsa kendini bir gıdım bile geliştirme çabası olmaması canımı sıkıyordu. Bütün gün ev temizleyip yemek yapma dışında bir vasfı yoktu. Akşamları eve geldiğimde biraz seksi giyinmesini ve onunla sevişmek için buna ihtiyacım olduğunu söylediğimde utanıyor ve zor da olsa dediklerimi yapıyordu. Her gece onu açık saçık giydirip yatağa atıyordum. Başka türlü ilgimi çekmesi imkansızdı. Ben onu hep hoyrat gördüm. Sürekli kendini geliştirmesi gerektiğini söylüyordum ona. Okumak isterse destek olacağımı. Ancak o hiç yanaşmıyordu buna. Kendimi saçma bir bunalımda bulduğum bir gün ailemle kavga ettim. Başıma sardıkları kadını eş olarak göremediğimi ve beğenmediğimi söyledim. Birbirimize uymuyorduk bir kere.
Bu sebepten ettiğimiz kavga neticesinde artık onları görmek istemediğimi söyledim. Aile bağlarımı tamamen koparmaya karar verdim. Artık şimdiki planım bu iş yerinde kendimi geliştirmek ve en kısa sürede yeni bir iş bularak buradan kurtulmaktı. Fatma'yı da boşayacak ve yaptığım bu saçma evliliği sonlandıracaktım. Bu hikayede yanan Fatma olacaktı belki. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Yaşadığımız evin apartmanında Melis diye bir kadın vardı. Aşırı derecede seksi ve son derece bakımlıydı. Her apartmanda karşılaşmamızda ona karşı arzu doluyordum. Ancak evli olduğumu bildiği için herhangi bir hamle yapamıyordum ona. Bildiğim kadarıyla kendisi bekardı. Bazen asansörde denk geliyorduk. Parfümü baştan çıkarıyordu beni. Ona sürekli bakmam, sürekli onunla ilgilenmem beni fark etmesine sebep olmuştu. Yine bir gün asansörde denk geldiğimizde bana evliliğimin nasıl gittiğini sordu. Ben de kötü gittiğini, sırf mecbur olduğum için sevmediğim biriyle evlendiğimi söyledim. Sanırım yoklamak istemişti beni. Onun katına geldiğimizde bana gülümsedi ve kıvırta kıvırta dairesine girdi. Beni iyice baştan çıkarıyordu. Ertesi hafta yine böyle asansörde denk geldiğimizde bana biraz daha yakın durdu. Ona sarılıp öpmek istiyordum ama kendimi zor tutuyordum. Çünkü net bir tepki tahmininde bulunamıyordum. Bir gün akşam bizim evin kapısını çaldı. Üzerinde mini bir gecelik vardı. Çok şaşırmıştım. Eşim kapıyı açtığında o da şaşırdı. Bize musluğunun tamir olması için yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Ben hemen gelebileceğimi söyledim ancak Fatma koluma vurdu. Bir saniye diyerek kapıyı kapadık ve kesinlikle gitmememi söyledi. Ancak ona karışmamasını ve sadece yardım edeceğimi söyledim. Bana zaten karışmaya cesaret edemiyordu. Çünkü hemen kızdığım için korkup çekiniyordu benden. Hemen terliklerimi giyip ciddi bir şekilde Melis'in evine gittim. Musluğu hakikaten de bozuktu. Hızlıca tamir ettikten sonra bana teşekkür etti ve yanağıma bir öpücük kondurdu. Artık bu hareketi beni fitillemeye yetmişti. Onu tutup mutfak tezgahına dayayıp öpmeye başladım. Çok vaktim yoktu. Ancak hemen oracıkta birlikte olmuştuk. Aşağı katta kendi evime girdiğimde Fatma bana çok bozuktu. Bir şeylerin farkındaydı ama sesini çıkaramıyordu. Bu şekilde Melis'le kaçak bir şekilde ilişki yaşamaya başladık. Sürekli sevişiyorduk ve ben eve daha geç gelmeye başlamıştım. Artık ne olacağını umursamaz bir haldeydim. Çünkü bana dayatılan bu hayatı ben seçmemiştim. Fatma'dan iyice uzaklaşmıştım. Her gün ağlıyordu ve düzelmem için dualar ediyordu. O bunu yaptıkça ben daha çok dalga geçiyor. Hatta onu babasına söylerse terk edeceğimi söyleyerek tehdit ediyordum. Bir bakıma kendi hayatıma bakıyordum anlayacağınız. Senelerce bu şekilde bir kaosla yaşayıp gittik.
Melis'le yaşadığımız ilişki ilerlemişti ve artık evlenmek istiyordu benimle. Elbette önce Fatma'yı boşamalıydım. Bir akşam karşıma alarak onunla konuşmaya çalıştım. Ve bu işi baştan beri istemediğimi, artık bitmesinin ikimiz için de daha hayırlı olacağını söyledim. Çok ağladı. Çok üzüldü. Ama diyecek hiçbir lafı yoktu. İşten de istifa etmişti. Fatma artık Melis'i öğrenmişti. Kısa bir süre sonra boşanacaktık ve ben Melis'le temiz bir sayfaya başlayacaktım. Ancak işler hiç planladığım gibi gitmedi. 33 yaşındayken tam da bu süreçlerin ortasında boşanmam gerçekleşti ve ben bir motor kazası geçirdim. Hastaneye ailem gelmemişti. Çünkü senelerdir küstük birbirimize. Fatma'dan da boşandığım için o ve ailesi yoktu. Melis'le evlenecekken böyle bir kaza olması bizi çok sarsmıştı. Bir süre hastanede yattıktan sonra doktorlarla görüştüm. Artık belden aşağın tutmayacak dediler. Dünyam başıma yıkılmıştı. Artık yürüyemeyecek ve bedenimin yarısını hissedemeyecektim. Hayatımın en kötü günüydü. Melis yanımdaydı ve bir anda hıçkırarak ağlamaya başladı. Onu böyle görmek bana çok dokunmuştu. Beni teselli bile etmiyordu. Sadece ağlıyordu. Yaşadığım şok ve tedaviler sonrası felçli bir şekilde hastaneden taburcu olacağım gün yapayalnızdım. Melis bana kısa bir mesaj atarak elveda demişti. Yani beni yarı yolda bırakmıştı. Ailem dahi kimse bana bakmayacak ve yanımda kalmayacak. Müşkül bir durumda kalmıştı. Ne param vardı ne de kalacak bir evim. Bu haldeyken yapacağım hiçbir şey yoktu. Utana sıkıla Fatma'ya mesaj attım. Daha bir saat bile olmadan hastaneye gelmişti. Beni görünce çok ağladı. Ancak sonra gözyaşlarını sildi ve tekerlekli sandalyemi sürerek evine götürdü. Beni giydirdi, besledi ve uzun süren tedavi sürecinde bana baktı. Hayatımdaki hiçbir arkadaşım, ailem beni görmeye bile gelmiyorken boşadığım ve kötü davranıp senelerce zulmettiğim eski karım bana kol kanat germişti. Hatta sırf bana bakabilmek için babası tarafından reddedilmişti. Çünkü babası onu aldattığımı ve ona kötü davrandığımı öğrenmişti. Ayrıca onun işinden de istifa etmiştim. Fatma tek başına yetebilmek için hem bana bakıyor hem evle ilgileniyordu. Tüm bunları yaparken de iş arıyordu. Lise mezunu olduğu için bulması zor olsa da bir lokantada yemek pişiren birisi olarak bir iş bulmuş. Kirayı zar zor ödeyip yiyecek yemeği yeri gelip bulamasak da Bana gül gibi bakıyordu. Her zaman güler yüzlü oluyor ve sabrediyordu. Yine de namazından ve hoşgörüsünden vazgeçmemişti. Bir gün bana beni affettiğini ve Allah'ın rızkımızı bir şekilde verdiğini söylemişti. Bunu dedikten 2 hafta sonra iş yerinde iyi bir çalışan olduğu için onu baş aşçı yapmışlar ve maaşını 2 katına çıkarmışlardı. Hatta iş yeri sahibi onu yemek kursuna bile gönderiyordu. Kendini bu alanda iyice geliştirmeye ve iyice kazanmaya başlamıştı. Tüm bunlar olurken bana bakmayı bir an olsun bırakmadı. Bu süreçte ben de ona yardımcı olmak için tekerlekli sandalyede olsam da evi oturduğum yerden süpürüyor ve en azından çamaşırları katlayıp ütüleyebiliyordum. Her yaptığıma şükrediyordu. Şu an 35 yaşındayım ve hala felcim. Fatma ile beraber yaşıyoruz. Fatma kendini o kadar geliştirdi ki kendi lokantasını çoktan kurdu bile. Ben de bilgisayarla muhasebe ve diğer işlerini uzaktan hallediyorum. Bana da iş imkanı sağladı. İlahi adalet neticesinde ona yaptıklarımın bedelini sakat kalarak ödedim. Şu an ikimiz de daha mutlu ve özverili bir şekilde hayatlarımızı devam ettiriyoruz. Hatta ona evlenme teklifi ederek bu sefer çok daha fazla mutlu edeceğimi söylemek istiyorum. Keşke zamanında kıymetini bilseydim de keşke bu kadar günah işlemeseydim. Allah bir şekilde adaletini bu dünyadayken sağlıyor. Yaşadıklarımdan ders çıkardım ve bu ibretlik hayat hikayemle artık kimseyi üzmemeye ve elimdekilere şükretmem gerektiğine kanaat getirdim. Bugün hayattaysam ve mutluysam Fatma'nın iyiliğine ve hoşgörüsüne borçluyum. Üstelik artık bunun tamamen farkındayım ve hayatımı buna göre yaşıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum Lale Hanım. Lütfen değerli yorumlarınızı benden esirgemeyin. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dinleyicilerimizden ismini bizimle paylaşmak istemeyen bir beyefendinin trajik hikayesini anlattım sizlere bugün. Kendisi yıllar boyu evlendiği eşini nasıl dışladığını, ona nasıl kötü davrandığını anlatıp durdu. Daha sonra onu nasıl aldattığını, yıllarca eşine zulmettiğini, eninde sonunda eşinden boşanıp tam yeni bir hayat kuracakken kaderin cilvesiyle karşılaştığını yazmış bana. Ve tabii ki 2-3 gündür onun yanında olan yeni sevgilisi onu bırakıp gitmiş, yıllar yılı itip kalktığı eski karısı ona sahip çıkmış. Aslında bu tarz hikayeler çok var değil mi? Yani siz ne yaparsanız yapın, ne kadar insanlara kötü davranırsanız davranın, sonra bir anda çıkıp gidin insanların hayatından ve zor bir duruma düşüp en baştan o terk edip gittiğiniz ve kimsesiz bıraktığınız insanlara sığının.
Böyle bir düzen var maalesef ve bu sadece ikili ilişkiler için de geçerli değil. Yani yaşadığımız ailede de hiçbir zaman hak etmediğimiz şeyleri görüp daha sonrasındaki herkesin başı sıkıştığında koşup gelebileceği bir insan olmayın bence siz. Aslında ben burada Fatma'nın yüce gönüllülüğüne bir şey söylemek istiyorum. Umarım sana yaşattığı bu kadar kötü şeyleri sindirmiş ve onu gerçekten sevdiğin için onunla berabersindir. Bir de bazen şöyle şeyler de duyuyorum ben. Bazı insanlarda yetersizlik hissi oluyor ve o yetersizlik hissinin verdiği duygusal travmayla belki de ne olursa olsun, ne kadar zor durumda olursa olsun insanlar onların yanında olmak istiyorsunuz. Sırf kendinizi onlara ispatlamak için ya da bak senin etrafında kimse yok ama ben varım demek için. Umarım senin yanında olma nedeni gerçekten seni sevdiğinden kaynaklıdır. Aslında ben burada Fatma'nın düşüncelerini daha çok merak ettim. Yani nasıl bu tarz şeyler yaşayıp şu an hala senin yanında durabilmiş ve sana bu şekilde gül gibi bakabilmiş. Keşke onunla bu konuyu konuşabilseydim. Sen de yaşadığın hayattan bence çok büyük dersler çıkarmalısın ve yatıp kalkıp şükretmelisin hayatında Fatma gibi bir kadın olduğu için. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Eminim dinleyicilerimin de senin için söyleyeceği epey şey olacaktır. Bundan sonraki hayatında sana güzellikler diliyorum. Şimdilik hoşça kal. Sizin de bu beyefendi gibi benimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınız, yaşanmışlıklarınız, kimseye anlatamadıklarınız varsa eğer ben Lale, buradayım. Lütfen benimle iletişime geçin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.